Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle Minecraft Hayatta Kalma serimizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, en son gece olmuştu ve hani burada kalmıştık. Yiyecek yemiştik. Kapatmıştım ondan sonra videoyu. Burada bayağı şey yapmıştık. Oyalanmıştık yani. Evet, kömür, bir tane kömür var, onu da yere attım. Kömürü şimdilik koyayım, etler pişsin. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Hem de ev şey olsun. Evet, 4 tane kırık taş var. Şöyle yapacağım ben direkt. 28 tane odunumuz var. Ben kum toplayacağım. Sabah olsun. Sabah olmak gibi niyet yok herhalde, öyle bir. Biraz zombi keseceğim. Ölürsek ayva yeriz. Ölmeyeceğim o yüzden. Yani ölmeyeceğim. Ölürsem iş bitiyor çünkü. Önceki bölümü izleyenler bilir arkadaşlar. Şey yapmanıza yani izlemeyenler de bilir de hani izlerseniz iyi olur. Saçma oldu. Evet böyle. Bir saniye ya, bu ne? Ha, tamam. Bu da açık olsun. Bir şey açtım. Ne oldu hakkında pek bir bilgim yok ama bu ne ya? Ha, ağaçların araları gözüküyor. Ya diğer videonun bana birazcık kalitesi düşük gibi geldi. Bu ne ya? Geceyi size izletmek istemiyorum. Bir dahaki bölümde koyun kesmem şart. Bir videomuz var. Onda da gece mi geçsin? Evet, mikrofona değdim şimdi. Şöyle yapayım biraz. Oyunun sesini kısacaktım. Geceyken halledelim böyle şeyleri. Evet. İkinci videom bu arada. İnşallah oyun sesi azalmıştır. Oyun sesini sen nerede olur yani şimdi? Pardon. Evet, sabah olmadı gitti. Sandık yapalım, sandığa bırakalım gerekli şeyleri. Ölürsek ayvayı yeriz yani. Başka şeyi yok. Açıklaması yok. Şöyle bir sandık yapak şu köşeye. Köşede tam şeyin olduğu yer. Evin içinden madeni öyle kazıyorum. Yapacak bir şey yok. Koy gitsin. Evet, şunları koyak. Şunun iki tane Allah yeter yanımıza. Bunları domuz pirzolası, gül çalılı. Bunu evin önüne koyacağım sabah. Eminönü dermiş gibi evin önü. Çürük et yanımızda kalmasın. Ya koy şunu da. Şunu da koy, şunu da koy. Şunu al.
Boş ver. Kalsın, işe yarar. Evet, şöyle dizelim. Evet, Minecraft'ta çok ilerleyeceğiz yani, bunun garantisini verebilirim. Şunu batsa bir. Kaç dakikamız geçti ya boşu boşuna. 3,5 dakikadır bekliyoruz abi. Çıkamam ki. Kılıç yapalım hemen ya. Yapamıyoruz ha. Aslında zombileri keserim de. Oo. Ölürsem kaçarım. Bir şey olmaz. Çok var. Allahu Ekber. <laughs> Girme lan. Lan. Çok korktum bir anda gördüm zombi. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Sabah oluyor. Biteceğiniz oğlum hepiniz. Öldün oğlum öldün. Senin kökünü kazıyacağım. Ne yapıyorsun? Lan ne vuruyor? Bu yana cam koymayı düşünmüyorum. Ya da fazla oldu ya şöyle. İki de o yana koyayım. Sabah da oldu bu arada. O arada bu arada her şey bir arada yani. Bu ne böyle? Bu ne böyle? O arada sabah oldu, bu arada bu oldu. Bu aradan bu olunca bu aradan da bu oldu. Evet, evden böyle gittik yani. Ne diyeyim? Bu yana doğru aynen. Dümdüz gittim, geri döneceğim dümdüz. Evet, koyun bulamazsak bu oyun bize yalan yani. Dümdüz gibi bir şey diyebiliriz. Arkanı döndüğüm zaman ev. İnşallah. Şuradan şöyle arkayı döndük mü işte. Şuradan kaptırdım. Ev. İnşallah. Burada koyun olmalı. Koyunsuz böyle bir dümdüz alan varsa kötü olur yani. Hem tam bana göre özel olarak üretmişler. Allah'ım ya Rabbim, tam 3 tane. İnşallah kılıç dayanır. Kılıç dayanmazsa kazma. Kazma dayanmazsa diğer kazma. Evet, telefon çaldı, bir saniye. Kapattım.
Aa, tam 4 taneymiş hatta. Daha fazla vardır. Daha fazla çıkmayın oğlum. 3 dedik. Evet, şimdi kum toplayacaktık. 3 yatağımız için şey çıktı. Şey yani işte yün, battaniye. Evet. Cam yaparız. Abartmayacağım. Evet. Şimdi etimiz zaten var. Şimdi domuzlara dalmaya gerek yok. Ev. Apav. Bu yandan geldik herhalde. Aha, ev nerede lan? Ulan yaktın beni. Şöyle yapalım. Lan. Ben nereden geldim? Bu yandan mı geldim? Evet, bence bu yandan gelmişimdir. Evet, bence de tam bana göre demiştim falan. Hani yukarıdan geldim diye hatırlıyorum ama. Şu taraftan bir yerdendir. Yüksek bir yere çıkar bakarız olmazsa. Domuzlara hiç bulaşmak istemiyorum yani. Hiç gerek yok. Dalmıyorlar zaten de. Ben niye karışayım? Yazık günah hayvanlara. Günahını almayak yani boş boş. Buşu buşu buşu. Konuşamıyorum bazen, gıcık oluyorum. Evet. Aduket. Koş. Şöyle dümdüz demiştik hani kaptırınca buluruz. Kaptıralım bakalım bulabiliyoruz mu? Çok kaptırdık be. Lan lan lan. Arkadaşlar ya korku oyunu demeyin ya. Ben çok korkuyorum. Vallahi çok bağırırım böyle. Dersiniz ne oluyor buna? Yani dersiniz yani. Ben eminim. Evet, yeni bir ev yapmak çok kötü olur. İnşallah öyle bir şey olmaz. Hani güllü çiçekli domuzlara sorsak tarif ederler mi acaba? <gasps> Aa, sen nasıl kaldın lan burada? Lan! Lan gazmayı kafana oturtturdum. Oha, spawnerları var. Spawner. Güllü müllü. İnşallah benim evimdir. Allah'ım yarabbim. Gül başka benden başka kim diker la? Hay sizin. Oğlum bak burada gül benden sorulur. Ev nerede la? Beyler durum vahim şu andan itibaren.
Yukarı bir yere çıkıp bakacağım. Yoksa yeni şey yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Evet ya. Evi nasıl kaybedersin? Evet, ne oluyor? Ne oluyor yani? Minecraft abicim bu. Farkına var. Böyle au yapalım, bir görelim etrafı. Şuradan şunu kökle. Dünya şimdi şey yapsın, bir kendine gelsin. Etrafımızı göreceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Biraz bekleteceğim. Etrafı görmeliyiz. Açılsın biraz, onu bekliyorum şu an. Evet. Çok düşük FPS görüyorum şu an. Nedenini bilmiyorum. Bilgisayarımın özelliklerinin iyi olmasına rağmen böyle şeyleri görmek beni üzüyor yani Minecraft. Evet, ev sizce nerede? Çok çiçekli bir yerdeydi benim. Bir de huş ağaçları vardı. Neyse şunu kapatalım. Bu ne ya böyle? Sevmiyorum zaten. Ne gerek var o kadar mesafeye. Tamam. Gece olursa ayvayı yedik ama. Harbiden yedik yani. Bu sefer ballı ballı böyle ayvayı yeriz. Evet, bu videoda hiçbir şey yapamadık la. Lav. Ne ettik ki? 12 dakika geçti, bir ev bulamadık. Atla gitsin anasını. Evet, ölebilirdim ama hiç yapmadım. Ben evimi bulmadıktan sonra ölsem ne fayda. Bak böyle bir yerdeydi işte evim. Ben demiş burayı da benzettim hatta benim eve. Bu yanda bile olabilir böyle huş ağaçlı bir yerde böyle bol ağaç vardı. Yakınında su vardı böyle. Aynı burası gibi bir yerde. Evet, yemek yemezsek ölebilirim.
Beyler evi bilen varsa söylesin Allah aşkına, şimdi kaç kişi izliyor da videoyu bilmiyorum da. Bilen varsa söylesin. Bu ne ya? Zehirlendik bir de üstüne. Ölürüm daha iyi yani. Ah öleceğiz şimdi bak. Ev kaybedilir mi ya? Dümdüz dedik hani. Tam oraya şey ettirmiştik. Ama bir baktım. Bak hep böyle gitmiştim ben. Böyle değil de yani. Şu yanlarda bir yerdeydi evim. Ya biz bu evi bulamıyoruz beyler. Beyler, beyler. Beyler niye dedim ki ben? Arkadaşlar. Beyler alışkanlık olmuş. Hep izlediğim videolarda da beyler, beyler. Beyler, beyler. Biliyorsunuz mu? Biz burada kalacağız bugün. Neyle kalacağım? Bir yatak yap yat en iyisi. Direkt sabah olsun, ne yiyeceksin? Çok kötü bir yerdeyiz arkadaşlar. Of ya, evi kaybettik. Neyse buluruz ya 2 gün sonra. Şu yana gideceğim bir de böyle etrafı. Aslında şu tepede bir yer var. Oraya bir ev çaksam var ya ne sarar ha. Nine. Ha bu oyunda macera yok. Bir kere fazla. Adventure adventure yani bize uymuyor. Ha, yatak yap yat yani çat diye. Koyunlardan yatak yapsam yanlarına. Şey yaparlar mı la? Derler mi? Bunlar bizi yiyor. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Çok malca bir crafting yaptım. Onu ben fark ettim yani şu an çok feci. Dedim ben ne ettim? Kutu yapacağım ben buraya. Ev değil kutu. Ondan sonra şöyle bir tek şurası girse bile yeter. Yani ona bile zor sığıyor zaten de. Crafting table'la bir şekilde sığdırmaya çalışacağım. Yani ona da bir köşeye ayarlarız. Şunu alıp Evet, yine ev yapmadı da proyum ya yine. Vallahi proyum. Topraktan ev yapan adam. Şu an video süresi bayağı oldu da kapatmak istemiyorum şu an hiç. Vallahi hiç yani sıkılmadım. İnsan bir şey yap ilerleyemeden bu oyunda kapatmak istemiyor şu videoyu. Oh man. Bir tane kapı olması lazım. 1 2 4. Yine gece oluyor. Korktum. Zombiler şimdi ritim çeker bize. Evet, oh. Şunu alacağım. Yazık günah. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş durumdayız. Hiçbir macera yaşamadık yani. Bence yorumum bu yani benim. Hani böyle şu videoyu hiç beklemiyorum. Birinci video yine iyi de yani bu videoyu çok fazla beğenmedim. Hani macera yok yani. Evi kaybetmeseydik saracaktı ama. Hani maden falan böyle. Neyse, bir dahaki videoya. Daha amatörlükler olabilir yani. Herkese iyi günler arkadaşlar. Karne aldınız bugün. Ben de aldım. İnşallah iyi bir karne almışsınızdır. İyi günler.